Sağlık hepimizin başlıca kaygısı ve belki de değerini bilmemiz gereken en önemli varlığımız. Peki sağlıklı bir yaşamın temel faktörleri neler? Bu faktörler arasında en önemli maddelerden bir tanesi bağırsak sağlığı. Göz ardı ediliyor ama bağırsak sağlığı hayatımızın her alanını ciddi şekilde etkiler. Hatta tıp alanında yayınlanan birçok makalede bağırsakların insanda ikinci beyin görevi gördüğünden bahsedilir. Bağırsaklarınızın sağlıksız olması bütün sistemlerinizi çökertecek duruma getirip müthiş rahatsızlıklarla baş başa bırakır sizleri. Öyle ki bağırsaklarımız tarafından salgılanan hormonlar eş seçiminde bile ciddi etkiye sahiptir. Nasıl yani? Bağırsaklarım mı eş seçimimi etkiliyor diyorsunuz? Bağırsaklar vücudun en önemli sistemleri arasında. Buna istinaden bağırsaklar tarafından salgılanan bazı mutluluk hormonları beyinden bile daha yüksek seviyede salgılanmakta. Bu da gerek dolaylı gerekse doğrudan hayattaki tercihlerimizi etkileyecektir. Konunun anatomik açıdan detaylarını tek tek açıklayabilirim ama bu bilgilere kendiniz araştırma yaparak ulaşırsanız daha faydalı olacaktır. Ben sizlere sağlıklı bağırsak rutininden özet şeklinde bahsediyorum. Peki bir başka soru. Sağlıklı bağırsaklara sahip olmanın başlıca etkenleri nelerdir? İki tane önemli etkenden bahsedeceğiz. Uyku ve beslenme. Uyku düzeni çok önemli olduğu gibi beslenme alışkanlığı da bu konuda büyük önem taşıyor. Öncelikle yeşillikten uzak durursanız kendinize resmen düşmanlık edersiniz. Yeşilliklerin içerisinde bulunan mineraller bağırsaklarımızın sağlığı açısından muhakkak alınması gereken mineraller. Bu durumsa bağırsaklarımız tarafından salgılanan hormonları etkilemektedir. Özellikle maydanoz gibi yeşil besinleri hayatımızın bir parçası haline getirmek gerekiyor. Ben sizi bu konuda harekete geçirmek istedim. Haydi o zaman mutluluğunuz için bağırsaklarınıza iyi davranmaya başlayın. Herkese sağlıklı bir yaşam diliyorum.